Başka kim vardı bunun ya? Devamlı oynayan. Japon falan vardı. Oynayan Şeyde var ya, her cuma günü giderdi. Üç ay falan çalıştık. Günler de var ya. Aycık'tan Mut'a giderdi. Her, her cuma.
Ankara'da da öyleydi.
Şey, Ankara'da gider, Ankara'da öyle değildi. Adam son haftada iki güne çıkar, üç güne çıkardılar biliyor musun? kırk dakika yok, bir saate yakın Muta. Ya, üç güne bir maç oynanıyordu. Üç güne bir. Akşama kadar çalışır, saat sekiz dokuzda gelir araziden. Maça gider dokuz on, dokuz onda, on on birde. Maç oynarlardı. Şey, Küçüklerde var ya. Orada bir künefe yerlerdi.
Ben bardağın üstüne oturmuşsun ama. Yer bulamadım. Şuraya. Şuraya. Oturmazım yamuk olur. Çay içtik sıra. Ne pişir bu adam ya?
Yemek çay da soğuk.
Kuru.
Anlaşıldı.
Biliyorsun da kuruydu yani. Mehmet abinin olduğu şantiyede kuru çok yenir.
Hı?
Mehmet abinin olduğu Mehmet abi var ya.
Hı.
Şeydi. Döndürü döndürü.
Tencerede var arkadaş. Bu Emin. Sellerin Emin.
İzleyici geliyor mu abi?
Hı?
Kaç izleyici oluyor ortalama?
dört, dört, altı bin dört yüz elli bir abonem var YouTube'da.
Yani normal ortalama bir yayın açtığında izleyici kaç olur?
Ya gelmiyorlar. Oyun açtığımda çok şey oluyorlar da. Ee, arkadaşlar tencerede ne var? Hangi yemek var? Bir ankete katılalım bakalım. Doğru tahmin eden olacak mı? Tencerede ne yemeği var?
Değişti çoğaltmam lazım. Ee, daha bir...
Ya gene tencerede ne yemeği var? Hadi bakalım. Tahminlerde bulunalım. Tahmin alalım arkadaşlar. Tencerede ne yemeği var?
Yanında, yanında mısın ya?
He.
Kaç kişi?
Ya şu an üç kişi var da. Daha yeni açtım. Arkadaşlar. Tencerede ne yemeği var arkadaşlar? Bilen olacak mı bakayım? Arkadaşlar tenceremizde ne yemeği var? Bir baba yiğit, bir hanımefendi var mı bunu bilebilecek? İçinde ne yemeği var? Ankete katılalım. Kuru fasulye yemeği mi, nohut yemeği mi, mercimek çorbası mı? Ne var arkadaşlar? Hadi bakalım. Bir tahminler alalım ya. Bir tahminde bulunun arkadaşlar. Kuru fasulye mi, nohut mu, mercimek mi? Tencerede ne yemeği var? Kimler bilecek bakalım. Evet arkadaşlar. Tencerede ne yemeği var? Bilen olacak mı acaba? Doğal ortam.
Yahya abi.
Efendim?
Yahya abi. Bana neler tanırsın abi? Aletleri tanıdın bana.
Yok ya. Ya böyle doğadayız ya. Evet arkadaşlar. Bu doğal ortamdaki bu tencerede ne var arkadaşlar? Siz de böyle doğa, doğaya kaçamak yapıp yemek pişirdiniz mi? Çay içtiniz mi? Değerli canlarım. Anketimize katılalım. Akarı yok, kokarı yok arkadaşlar. Doğru tahmin eden ee, kişiye mod hediye arkadaşlar. Doğru tahmin hediye eden kişiye mod hediye.
Hadi çek.
<laughs>
Emin ne yapar?
Ne yapayım ben?
Ne yapayım ben? Yayını açtım Neci.
Yayında
Açtım ya, yemekte şey yapıyorum ya. Yemek tanıtıyorum.
yemeği açmayın. Adam
Sövdüler mi?
Yok canım, açamam.
adam yemeği soruyor.
Ya.
Burada yerde bir çağrat elinde. Kalkarsam Emin yere çak.
Tamam ya.
Hala.
Öyle
Buz.
Çay soğuk.
Aha, ne? Emin çayı.
Aynen öyle.
Mercimek demiş arkadaşımızın biri.
Altı
Getireyim mi? Çay, çay az kaldı zaten.
Tencereden tencerede ne yemeği var arkadaşlar? Bilen olacak mı bakayım?
Samet ne yapar? Bana da
Nereye bu arada başına oynuyor. İyi yapar. Herkes öyle der. Sulan öyle, Evren öyle.
Sus lan. Çocuğu yanımıza, Emin yanımıza durma.
Ya ne ne ne?
Tencerede ne yemeği var arkadaşlar?
Patla şunu tokadı.
Kim tahmin edecek bakayım?
Tamam lan.
Ankete katılalım.
Ne demeye çalışıyorsun Allah'ın gülü. Çocuklar da bir bilmiyor şey yapar.
Ama bu da öyle dedi. Yanında durmuyor. Nerede durayım?
Hani Samet bana? Hani Nereye geldiler?
Semsak.
Nereye?
Arkadaşlar tencerede ne yemeği var? Tahmin edin bakayım.
Bunu yedim diye bir şey sandınız.
Kimler tahmin edebilecekti?
Ya arkadaş şey, niye yese? Yiyelim abi.
Kimler doğru tahmin edecek?
Öyle de buradaydın o sen.
Canım pek yiyeceğim var mı diyeceğim.
Allah. Ben gidelim diyor abi.
Püfür püfür doğal
Samet'im iyi güzel olmuş.
köz yemeği arkadaşlar. Çay.
Karşılıklı. Yarrağım sen. Nerede?
Evet arkadaşlar.
Ne? Ne?
Arkadaşlar tencerede ne yemeği var? Doğru tahmin edelim bakalım.
Ne yapacaksın zaten söyle.
Tencerede ne yemeği var?
Samet'im ne zaman?
Evet. Siz de böyle doğal ortamda yemek yediniz mi arkadaşlar? Tencerede ne yemeği var? Hadi bakalım.
Biber közleyeyim mi acaba? Hı? Göz var. Dayı biber pişer mi orada?
Pişer.
Yiyeyim ben.
Biber çabuk pişer ya.
Gözün içine atacak.
Köze atacağım. Köze atacağım biberi.
Yiyebilir. Evinde duruyor.
Katır katır yerler ki.
Kemal yalanını yiyor. Allah elden veriyor.
Evet arkadaşlar. Kimler yazdı? Bir gel, sohbete bir
Hı,